Türk sinemasının en güçlü kuruluşu Erler Film'in olay yaratacak yeni bir prodüksiyonu. Kurtar Beni.
Kurtar beni Allah'ım.
Her an, her zaman yaşanabilecek bir olay. Kurtar Beni.
Vurdular aslanımı! Bu rezil karının yüzünden vurdular!
Bağırma yenge.
Orospu! Hadi gel de cevap ver anana!
Kurtar Beni filminde bir cami imamına aşık olan talihsiz bir fahişenin içine düştüğü duygu bunalımı.
Sen her zaman demez miydin bizim kaderimiz orospu diye yazılmış, bir daha bozulmaz diye?
Ne olur? Hamdolsun benim bir şikayetim yok.
Ama benim var. Bıktım bu hayattan. Kurtulmak istiyorum ama olmuyor.
Bir Müslüman olabilmek için sadece Allah'a, peygambere, kitaba inandım demek, namaz kılıp oruç tutmak yetmez. Pek tabii ki bunları yerli yerince yapacağız. Hiçbirini ihmal etmeyeceğiz. Ama iş bununla bitmiyor.
Kurtar Beni filminde iyi yürekli bir din adamının bir sokak kadınını düştüğü çukurdan kurtarmak isterken başına gelen acı felaketler.
Evini gördün mü hiç?
Hayır, görmedim.
Tabii göremez. Ev değil çünkü kaldığı yer.
Anlamadım.
Kerhane orası. Bir fahişeyle dolaştığından haberin yok ahmak.
Korkuyorum ah kızım, düşeceksin dillere, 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 düşeceksin dillere.
Dillere, düşeceksin dillere.
Kurtar Beni filmini büyük yapımcı Türker İnanoğlu filme aldı, usta yönetmen Halit Refiğ yönetti. Bu filmde tüm sinema severlerin gönüllerinde taht kuran Türk sinemasının büyük ismi ünlü sanatçı Gülşen Bubikoğlu çok değişik bir rolde.
Ben de yalnızım. Allah'tan başka sığınacak kimsem yok.
Derdiniz nedir, anlatın bana.
Senin derdin başka. Söyle, ne oldu sana?
Ay ne olursun.
Ölümü öp, doğru söyle. Bizim birbirimizden başka kimimiz var?
Her filmde ayrı bir tip çizen genç kuşağın sevilen yıldızı Talat Bulut.
Kurtar beni Ayten. Ne olur, kurtar beni.
Yılların eskitemediği güçlü sanatçı Tanju Gürsu.
Aklını mı kaçırdın sen be? Elin orospusunu evinin kadını mı yapacaksın? Ulan adama ne derler be?
Düşmüşe yardım etmek gerek abi.
Düşmüşe yardım ille nikahla mı olur? Ulan imamsın sen. Millet ardında saf tutup namaz kılıyor. Yakışır mı sana?
Oyunu ve fiziğiyle gözde bir yıldız Fatoş Sezer.
Nasılmış Urfalı? Kaymağın böylesini yedin mi ömründe hiç?
Urfalı izlediysek bizi ayı mı sandın orospu? Almanya görmüş adamız biz.
Ha canım, cennet mamasına mı alıştırdılar seni?
Ayrıca Nuri Alco, Neval Balçın, Ekrem Dümer, Metin Çeliker bu filmi sizler için hazırladılar.
Hey aslanım baksana. Yolunu mu kaybettin?
Yo, bakınıyordum.
Kararıyordur. Belki de erkek arıyordur. <laughs>
Hiçbir şey istemiyorum.
Ay bizde ikisi de var.
Kurtar Beni, her kuşaktan herkesin heyecanla seyredeceği bir film. Seyrettikten sonra da üzerinde tartışacağı alışılmamış bir yapım.
Bana yeniden hayat verdin. Senin kölen olacağım.
Ben kendime köle değil, vicdanlı bir eş istiyorum.
Kurtar Beni büyük prodüksiyon imkanlarıyla hazırlanmış olup Türk filmciliğinde yeni bir aşamadır. Kurtar Beni pek yakında. Kurtar Beni.